Hedef İmamoğlu hafta sonu televizyonda Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu'nun İzmir konuşmasının bir bölümüne denk geldim. Dedi ki, iktidar zalimliğine yeni bir sayfa ekledi. Dün öğrendim ki aralarında kimi yol arkadaşım, kimi tanıdığım, kimi hiç tanımadığım insanların mal varlıklarına, banka hesaplarına el koymuşlar. Dedim ya, aralarında tanımadıklarım da var. Herhalde selam verdim diye ya da bana geçerken dokundu diye onları da yaktılar. Bu sözler ardından gazeteciler arasında yoğun telefon trafiğinde kimdir bu isimler konuşulmaya başlandı. Herkes tahminlerde bulundu. Cumhuriyet Gazetesi dün 3 ismi yazdı. Bu isimler arasında İmamoğlu'na seçim kazandıran kampanyayı yapan Necati Özkan, İBB Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş gibi isimler dışında İmamoğlu'nun aile şirketinin genel müdürü Tuncay Yılmaz da var. İmamoğlu'nun aralarında tanımadıklarım da var dediği isimlerin önemli bölümü ise İBB iştiraklerinden ihale alan şirketlerin sahipleri. Asıl hedefin Cumhurbaşkanlığına aday İmamoğlu olduğunu bilmeyen yok sanırım. Gazeteciler ile telefonda konuşurken aklımda tek cümle vardı. Bu ülkenin siyasi kültürü, politik davranış kalıpları hiç mi değişmez? Şunu demek istiyorum. Değişmeyen zihniyet kodları Osmanlı döneminde en çatışmalı kavramlardan biri müsaadere oldu. Yani özel mülkiyete devlet tarafından el konulması. Tarihçi İsmail Hami Danişmend'e göre Fatih II. Mehmet'e kadar bilinen pek bir müsaadere olayı yaşanmadı. İstanbul fethi sırasında Bizans'tan rüşvet alarak fethe muhalefet ettiği iddiasıyla Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa azledildi, tutuklandı, öldürüldü ve 420 bin altın değerindeki mallarına el konuldu. Aslında olayın gerçeği, Çandarlı'nın 2. Mehmet'in ilk tahta 1444-46 çıkışında indirilip yerine 2. Murat'ı saltanat koltuğuna oturtmasıydı. Yani asıl mesele iktidar kapışmasıydı. Ki bu sebeple ortada tek suç olmamasına rağmen Fatih, saltanat mücadelesinde kardeş katlini kanunname ile meşrulaştırdı. Kundaktaki kardeşi Ahmet'i bile boğdurdu. Bunları bildiğinizi tahmin ediyorum. Pek bilinmeyen siyasi baskı aracı olarak kullanılan müsaadere. Babası Fatih ölünce iktidara gelen 2. Beyazıt, Çandarlı Halil'in oğluna mal varlığını iade etti. Ancak müsaadere sona ermedi. Buna tepki olarak vezirler VDR mallarını muhafaza etmek için evladiye vakıfları kurdular. Müsaadere konusuna her geçen yıl tepkiler büyüdü. Özellikle 3. Selim ve 2. Mahmut döneminde, çünkü sadece mesele iktidar kavgası değildi.
Osmanlı Devleti'nde mali sıkıntı arttıkça müsaadere alanı büyüdü, zenginlerin mülklerine, paralarına bir bahaneyle el konulmaya başlandı. Tarih 3 Kasım 1833 müsaadere Tanzimat Fermanı'yla ilga edildi, kaldırıldı. Tarih 3 Mayıs 1840'te Ceza Kanunnamesi'nin 4. bölümü tamamen müsaadere konusuna ayrıldı. Başkasının mal varlığına artık müdahale edilmeyecekti. Keza tarih 23 Aralık 1876. Kabul edilen ilk anayasanın 24. maddesi, müsaaderenin yasak olduğunun altını bir kez daha çizdi. Osmanlı'da bile kişinin mal ve parası anayasal güvence altına alınırken, bugün müsaaderenin gündeme gelmesinin sebebi belli. Politik zihniyet kodlarımız değişmiyor. Çıplak heykellerin anlattıkları zihniyet değişimi yavaş ve uzun sürelidir. İnsanın kültürel hayatı değişmediği sürece kağıt üzerindeki özgürlüklerin hiçbir önemi yok. Değiştiğini sandığınız düzen veya çağ, insanın zihniyeti değişmediği sürece yerinde sayar. Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu'nun o konuşmasında söyledikleri hayli sıkıntı bir sürecin gelmekte olduğunu işaret ediyor. 35 yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışan bu kişi, yarın sizin 40 yıllık, 50 yıllık tapularınıza, arabalarınıza, bankadaki paralarınıza diplomam gibi çöker. Bak buradan söylüyorum, bugün bana, yarın hepimize. İyi görün, iyi anlayın diye anlatıyorum milletimize. Ramazan, itidal ölçülülük ayı. Ya sonrası, bu sert siyasi kapışma ülkeyi nereye götürecek? Kuşkusuz hukuk görevini yapsın, herkesin boynu adalet karşısında ince. Hele mahşer günündeki mahkeme-i kübradan kim kaçabilir? Ancak FETÖ kumpaslarını da yaşadık, 2 yıl hapis yattım. Bu gerçeği de göz ardı edemem. Bugün hala siyasi cezalandırma araçlarına ne gerek var? Hepimiz aynı gemideyiz ve gemi yine su alıyor. Kimse farkında değil mi? Yusuf Has Hacib ne dedi? Kutun, iktidarın başının görevi hizmet ve şiarı adalettir. Bakınız, Sokrates'ten Platon'a devlet bedene benzetildi. Michelangelo'nun Davut gibi pürüzsüz çıplak heykeller bunu vurgulamak için yapıldı. Bacaklar tüccarlar idi ve onların yok edilmesi bedenin hareketsiz kalması, çökmesi anlamına gelirdi. TÜSİAD operasyonu da İmamoğlu'nun çevresine yapılan ile aynı. Rönesans ve hümanizm anlayışı Avrupa'da bedenin sağlıklı olması amacıyla doğdu. Ya bugün ülkemizde yaşananlar, geleneksel devlet anlayışını oluşturan keyfilik artıyor. Demokratikleşmeye, modern devlete mecburuz.